Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Söz verdim dostlarıma, sözümü tutacağım. Çok zor olacak ama seni unutacağım. Çok zor olacak ama seni unutacağım. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Sordum seni dostlara, boş ver onu dediler. Sordum seni dostlara, unut onu dediler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. İnanmadım onlara, bir de yemin ettiler. Oh. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Seni çok sevdim ama onursuz yaşayamam. Seni çok sevdim ama şerefsiz yaşayamam. Neler duydum işittim, bu yükü taşıyamam. Neler duydum işittim, bu yükü taşıyamam. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Yıllardır bekliyorum seni görürüm diye. Yıllardır bekliyorum seni gelirsin diye. Ne arar ne sorarsın, bu kin bu garaz niye? Ne arar ne sorarsın, bu kin bu garaz niye?
Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Şimdi eller ediyor yarimin yaylasını. Şimdi eller ediyor yarimin yaylasını. Demek boş yere yandım ulan vay anasını. Demek boş yere yandım ulan vay anasını. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım. Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki söner efkarım.